Çalışma varmış burada. Buna emanet edilmiş demek. İnsanlara. Hükümet kadının çekildiği konak arkadaşlar. Dizideki işte yataklar, yerler. Evet, tüm Mardin burada. Eski yapıların hepsi eski Mardin. Midyat Konak Evi arkadaşlar. Aha, şu an buradayız. Mardin Midyat Konağı mıymış? İçine giremiyoruz mu biz buranın? Buranın içine giremiyoruz mu? Vay, gerçekten güzel. Turistik amaçla kullanılıyor. Şu an burası belediye ve kaymakamlığın. Turistik amaçlarla kullanılıyor. Evet, tüm Mardin burada. Eski yapıların hepsi eski Mardin. Burası ne konağıydı? Hercai Konağı. Evet. Mardin'de özellikle Süryaniler, Kürtler, Türkler, Araplar ve Yezidileri bir arada yaşarken görebiliyorsunuz. Biz de şu an Hercai Konağı'ndayız. Dizideki işte yataklar, yerler burası.
Evet, var mı şalvarı, altını, elması hepsi var. Gerçek altın.
Evet, hala Mardin'i gezmekteyiz. Gerçekten çok güzel. Zaten daha önce gelmiştim. Buraları görmemiştim. Hükümet kadının çekildiği konak arkadaşlar. Çok güzel. Dışarıda da şey var. Hükümet kadının gerçek hali. Şeyi neydi? Orijinal hali bak. Görüyor musun? Mardin Çarşısı'nı geziyoruz. Mardin Çarşısı'nı geziyoruz arkadaşlar. Gerçekten güzel yapılar, eski mimariler oldukça iyi. Öyle güzel yani.
Çarşı çok genç arkadaşlar. Git git bitmiyor. Midyat yazısı burada. Zamanında gelmiştim. Öyle gezelim bakalım. Mardin Beyaz Su'ya geldik arkadaşlar. Yani gerçekten çok güzel bir yer. Kaynak suyu. Herkes böyle çevresinde oturup dinleniyor. Bayağı güzel. Evet, Beyaz Su'ya geldik. Şuraya çekelim. Harbiden güzel mekan ha bu arada gerçekten. Kaynak su arkadaşlar. Evet. Dara Antik Kenti'ndeyiz arkadaşlar. Hadi bakalım. Gerçekten inanılmaz bir yer harbiden ha. Sana şuralara ya. Tek kaya üzerine oyulmuş arkadaşlar. Sadece gördüğünüz bütün bir kaya. Ve üzerinde oyma tekniğiyle evler, zindanlar, her şey yapılmış yani. Çaput mu bağlamışlar? Dilek ağacı mı lan? Tuhaf insanlara. Harbiden çok güzel anasını satayım. Detaylara bakın arkadaşlar. Şöyle bir yer var. Buraya gireceğiz. Oo. Uhu. Vay anasını, harbiden var ya. Yani gez gez bitmiyor gerçekten garnizon. İnanılmaz bir yer. Dara Antik Kent. Evet sevgili arkadaşlar, Dara zamanında bir garnizon olarak kullanılmış. Çok büyük bir yer. Bütün bir kayanın üzerinde bir sürü oyuklar var. İşte zindan olarak kalacak yer olarak kullanmışlar. Çok büyük yani, gez gittiğimiz. Şimdi sarnıç falan var herhalde, ona gideceğiz. Hadi bakalım. Evin altında zindan bulan biri <laughs> Dara Antik Kenti'ni turistik yere açmış. Vay anasını ya. Zindanlara gidiyoruz. Çok merdiven varmış ne diyorlar. Aynen, elimi yüzümü yıkayamadım. Islık ya. Oo.
Ya.
Aha, iniyor abi, baksana bayağı.
Mimariye baksana.
Zindana bak. Bana emanet edilmiş demek.
Nurcan nerede? Abi. Çok güzel.
Üf üf. Hiç çık bak.
Gördün mü şurayı?
Harbiden inanılmaz gerçekten. Ay düşüyorum, hadi hadi.
Sen temizle kameranı. Bulan çıkıyor.
Öyle. Neyse neyse çok iyi, tamam. Burada da varmış zindanlar. Mardin Arkeoloji Müzesi arkadaşlar. Şu anda buradayız. Deyrulzafaran Manastırı. Vay. Ne güzel yapmışlar şunu ya. Manastır gerçekten güzel bu arada arkadaşlar. <laughs> Deyrulzafaran şarapları var. İçeride insanlar deniyor. Haramdır haram. Şu an sırada bekliyoruz. Sıra varmış. Çalışma varmış burada. Çok kalabalık. Aktif yaşam alınmış üst taraflar.
Girişte beklemeden sıralara oturalım. Karşıya baktığınızda ise fresk göreceksiniz. Mor Ananyo freski 1200 yıllık. Üstündeki kök boya Hindistan'dan getirilmiş. Mor Süryanice bir kelime, aziz ve sayın anlamına geliyor. Kiliseyi saran kemer şeklindeki taşlar 1500 yıllık ve günümüze kadar restore edilmeden korunmuştur. Sağ ve sol tarafta iki tane daha kürsü görüyorsunuz. Onlar da koro üyelerine ait. İbadet sırasında karşılıklı ilahiler okunup ibadete katılım sağlanıyor. Kapının üst tarafında şurada bir tablo var. Suruçlu Mor Yakup Şanlıurfa'nın Suruç ilçesinden bir din adamı. 5. yüzyılda yaşamış ve aynı zamanda bir alimdi. Yazmış olduğu çeşitli kitaplar 700'e yakında şiiri bulunuyor. Tablo ceylan derisi üzerine işlenip
Müthiş. Gezmeye devam.
Orta kısım boş kalacak şekilde biraz ayrılalım ki herkes burayı görebilsin. Vaftiz törenleri burada yapılıyor. Bu vaftiz kurnası 1500 yıllık ve 8 tane köşesi var. 8 köşe Nuh tufanında kurtulmuş olan 8 kişiyi tasvir ediyor. Günümüzde bunu kullanmıyoruz. Karşı taraftaki hala kullanılıyor. Arka tarafta ise burada tarihi açıdan önemli bir matbaa var. 1876 yılında Türkiye'ye getirilen Latin harfli ilk matbaadır ve Türkiye'de basılan ilk gazete Mardin Gazetesi burada basılmış. Matbaa 4. Petrus Patrik tarafından İngiltere'den getirilmiş. O dönemlerde Kraliçe Victoria'yı ziyarete gidiyor ve dönüşte matbaayı getiriyor. Arka tarafta iki tane tahterevan var. Birazdan bakabilirsiniz. O dönemdeki patrikler seyahat ettiğinde tahterevanla taşınıyormuş. İki tane alt tarafından şu şekilde. Önde bir at ve arkada bir at olmak üzere patrikler bu şekilde seyahat ediyorlarmış.
Vay.
Var. Şöyle sol üst köşede görebilirsiniz. İki tane yılan ortadaki fanusa zehrini boşaltıyor. Köşelerde ise kobra başları görebilirsiniz. Günümüzde hala tıp ve eczacılıkta yılan kullanılan bir semboldür. 8. yüzyıldan sonra şifahane kapatılıp mezarlığa çevrilmiş. Buradaki üç mezar patriklere ait. Patrik en üst düzey ruhani din adamı ve Süryani Ortodokslarda bir tane olur. O yüzden arada mertebeyi simgeleyen şu basamak var. Diğer dört mezar metropolitlere aittir.
Kafaya dikkat. Aynen öyle. Kafaya dikkat. Kafaya. Senin kafan sanki biraz büyük. Come on, come on, come on. Ya burada güneş yok, kandırıldık. Güneş tapınağı. Bilmiyorum ki. Bakacağız şimdi, anlayacağız. Büyük ihtimal buralarda güneş alıyormuş bak. Alıyor. Belli bir çizgiyle geliyordur belki. Evet.
Aramiler Hristiyanlıktan önce burada güneşe tapıyorlarmış. Şamaş dediğimiz inanç. Şamaş Süryanice bir kelime ve güneş anlamına geliyor. Buradaki kemer komple çıkmış ve güneş ilk doğduğunda burada ibadet yapılıyormuş.
Mi saklıyorsunuz?
Evet, Mardin Müzesi'ndeyiz. Hadi bakayım. Daha bence yukarıda çıkacağız ama. Oo. Güzel. Baksana. Güzel eserler.